Fırsanın sahibi.
Hacı abi çok değerlidir Sayın Bakanım.
Önümüzde 30 Mart'ta bir seçim var. Bu seçim İskenderun'un, Hatay'ın ve Türkiye'nin istikrarı açısından çok önemli bir seçim. Allah nasip ederse İskenderun'da ve Hatay Büyükşehir'de de değerli büyüğümüz Sadullah Ergin'le birlikte hem Hatay'ı marka kent yapmak hem de Türkiye'nin istikrarını sağlamak için sizlerin desteğine, sizlerin hayır duasına ihtiyacımız var.
Değerli dostlar, geçmişten gelen yanlışları teker teker gündemimizden çıkartmaya çok çaba sarf ettik. Allah'a hamdolsun önemli mesafeler aldık. Bu ülkede bugün insanlarımız problemlerini konuşarak çözme zeminini buldular. Artık 15 aydır bu ülkede analar gözyaşı akıtmıyor. Gençler toprağa düşmüyorsa Türkiye doğru yolda ilerliyor demektir.
Saygıdeğer Bakanım, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, Meyvani Heca, Hûn hemû bi xêr hatin, ser çava, ser sera hatin. Ji bona aşîtiya me, ji bona biratiya me, ji bona yekîtiya me ev seçim gelek mühim in. Sevgili kardeşlerim, 10 yıl önce bu konuşmayı yapsaydım, Sadullah Bey'i tamamlamak için söylüyorum, muhtemelen 11 yıl önce neyse bizi yaka paça alıp götürürlerdi, değil mi? Bugün bu ülke bütün bu farklılıklarını bir zenginlik olarak görebiliyorsa, aslında bizim hükümetimizin yasaklarla mücadelede kat ettiği mesafeyi göstermesi açısından son derece anlamlıdır. Bu seçim mahalli seçimlerin ötesinde de bence bir anlam ifade ediyor. Çünkü 11 yıldır devam eden ve aslında dışarıda içeride garanti gibi bakılan siyasi istikrar bir anlamda tehdit altında. 17 Aralık süreci aslında doğrudan doğruya iki şeyi hedef alıyor. Türkiye'nin istikrarını, güven ortamını zedeleme çabası, bir de aslında Türkiye'nin geleceği açısından, hepimizin geleceği açısından çok önemli olan çözüm sürecini hedef alıyor. Bu süreci aslında Türkiye açısından çok kritik. Niye diyeceksiniz?
Zaten kaybettiğimiz 35-40 bin canın, yani biz ona değer biçemeyiz. Ama şunu da kabul etmek lazım. Şu son 10 yıllarda Türkiye kaynaklarının büyük bir kısmını maalesef heba etti. Kimisine göre 350 milyar dolar, kimisine göre 1 trilyon dolarlık bir kaynağı biz terörle mücadeleye harcadık. Şimdi bu kaynağı hem bölgemiz için, hem Türkiye'miz için, kalkınma için, eğitim için, altyapı için, araştırma geliştirme için, yani ülkenin bir bütün olarak ayağa kalkması için harcayacağız. Bunu tabii ki görüp, bu potansiyeli görüp rahatsız olanlar var. Açık konuşayım. Çünkü Türkiye bu ağırlıklardan kurtulursa, Türkiye kendi kaynağını milleti için harcamaya başlarsa, ki AK Parti hükümetleri döneminde böyle olmuştur, Türkiye'yi kimse tutamaz. Ülke uçurumun eşiğindeydi. Bu ülke iflasın eşiğindeydi. Memuruna borçluydu, işçisine borçluydu. IMF'ye el açmış, dışarıdan da borçlanamıyordu. Tabii o dönemi kolay unutuyor insanlar. O dönemin bir özelliği var. O dönemde Türkiye hazinesi, maliyesi topladığı her 100 liralık verginin 86 lirasını faize harcıyordu. Yani bütçe vergi gelirlerinin %85'ini biz milletimize hizmet olarak sunuyoruz. Ülke ne zaman istikrarı yakaladıysa, ne zaman milli irade güçlü bir şekilde tecelli ettiyse, 1950'li yıllarda da böyledir rahmetli Menderes. 1980'li yıllarda da böyledir rahmetli Özal dönemi. Başbakanımızın dönemi, AK Parti hükümetleri dönemi de aynen böyle. Ne zaman güçlü bir siyasi irade ortaya çıktıysa, siyasi istikrar sağlandıysa, reform yapılmış, ülkenin önü açılmış, ülkenin hem ekmeği büyütülmüş, hem özgürlükleri büyütülmüş. Bu dönemde tamamen böyle. Ama bunlar yine milletin teveccühüyle olmuş. Yani milletin desteğiyle olmuş. O nedenle siyasi istikrarın önemi çok ortada. Ben karmaşık etnik problemler kavgayla, şiddetle, baskıyla çözülmeye çalışıyor. Öyle değil mi? İlk defa Türkiye ne yapıyor biliyor musunuz? Dünya için ilham kaynağı olacak inşallah. Diyor ki 1000 yıldır beraberiz. Hazar sali emtevdene.
Gelin bu sorunu kardeşlik hukuku içerisinde birlik ve beraberliğimizi güçlendirerek çözelim. Daha çok demokrasiyle, daha çok özgürlükle çözelim. Şimdi bu Türkiye'nin önünü açıyor. İngiltere'de Uluslararası Şeffaflık Örgütü diye bir örgüt var. Bu Uluslararası Şeffaflık Örgütü bütün dünyada yolsuzluğu ölçüyor. Onların bir endeksi var. Ülkeleri karşılaştırıyorlar. Kimde yolsuzluk algısı yüksek, kimde düşük diye. Bakın 2002 yılında Türkiye yolsuzluk algısında 102 ülke arasında 65. sırada. Yani durumumuz pek iyi değil. Yolsuzluk algısının yüksek olduğu ülkelerden bir tanesiyiz. 2013'te 177 ülke arasında 53. sıraya yükselmişiz. Yolsuzluk algısı bizden yüksek olan, yolsuzluğu bizden yüksek olan 124 ülke var. Yani biz ne yapmışız biliyor musunuz? Neredeyse 100 ülkeyi geride bırakmışız. Şeffaflıkta, hesap verilebilirlikte ve yolsuzlukla mücadelede. Sorun eğer bu olsaydı biz zaten bu işte varız. Sonuna kadar varız. Ama sorun bu değil. Mesele bu değil. Mesele Türkiye'nin istikrarı. Çünkü Türkiye bu şekilde yoluna devam ederse dünya ile arayı bu kadar hızlı kaybediyor. Türkiye bu şekilde devam ederse ağırlıklarından kurtulacak. Problemlerini çözmüş olacak ve bölgesinde, dünyada iddia ettiğimiz gibi çok önemli bir aktör, siyasi ve ekonomik aktör olacak.